Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Cho Cho Charles Morph isimli bir oyun oynayacağız. Sizlerden de ricam videoya beğeni atmayı unutmayın. Let's go. Şimdi bugün yine bu videoda Ali bana eşlik ediyor. Ali hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi ne yapacağız Ali? Tren tarafından mı kovalanacağız?
Abi gel bence şu kapıdan dışarı çıkıyoruz bence. Aa,
Ha ileride tren var Ali.
abi burada bir şey buldum.
Topla dedim.
Bilmiyorum ne bulduysa.
Sikim bilmem ne. Dur bakayım. Neymiş bu?
Abi biz
Ali bana bak. Ali geliyor.
gelmiyor abi. Gel gel abi, o da duruyor abi, o gelmiyor.
Ha, Ali biz iki kişiyiz aslında, onu yeneriz lan.
Bu neymiş böyle?
Nereye gitti o? Nerede o? Gelsin gelsin o. Çağır gelsin.
Çağır gelsin. <laughs> Abi burada bir şey var bak.
Allah aşkına şu tipe bak ya. Bu ne ya?
Bu neymiş?
Ya o güzel değil, bu daha iyi.
Gel lan. Gel lan.
Gel lan. Vuruyoruz mu buna mouse'la?
Öldük.
Aa.
Çok garip bu oyun.
Huzur içinde yat.
Ben de anlamadım valla.
Neyse dur bir daha gidiyorum. Aa bu sefer başka bir yerde başladık Ali.
Arkandayım. Abi aynı yer.
Aa bak ada var orada, ada. Bak şu aa.
Her yerde yumurta var abi. Her yerde yumurta var.
Bu ne? Topla dedim. Şunu, ha bunları top. Aha. Ali. Ali.
Aa bak Samet abi bak. Abi bak bir şey buldum abi. Tren. Abi gel hele.
Heh.
Gel abi istasyona gel abi, bir şey keşfettim. Bak hele bir şey neymiş.
Dur şununla ben bir daha kapışacağım, bir dakika.
Anlamıyoruz ki böyle her dakika sahil.
Hadi lan aynıyız. Bakayım sen mi güçlüsün ben mi?
Anlamıyoruz ki abi bir de. Kapışamıyoruz ki.
Sanki o daha büyük ya.
Abi her yerde yumurta var sadece. Başka bir şey yok.
Yiyecek beni. <laughs> Ha. Başka oyuna geçiyoruz gençler. Roblox'ta tesis roleplay diye bilmediğim bir şeye girdim. Bir bakayım, güzelse Ali gelecek. Evet şu an böyle bir mekandayız. Biz SWAT polis miyiz? Neyiz anlamadım da dur bakayım.
Welcome to Facility Roleplay.
Abi faşist roleplay yazıyor.
<laughs> O mekan güzel. Verin elime silah, tarayayım hepsini. Hadi geçelim daha oynayak artık. Heh. Tamam, bu giriş ekranıymış. Heh, ben girdim şimdi.
Vallahi birden odadan çıktım ben de.
Ali niye benim mouse'um sağa sola dönmüyor? Basılı tutmak istemiyorum. Dönemiyorum ben.
Abi saat basıp abi öyle dönder abi.
Ya ben öyle sevmiyorum ya.
Abi öyle oğlum ya. Lol. Bak Samet abi ID'mi görüyor musun?
Ne? Fresh ne?
Üst, abi elimde var bak.
O ne ya?
Kendi resmi var elimde. Bas.
Ha.
Oradan abi Vive items'e bas. 250 dolara bak bir tane silah var.
Ha.
Buna.
Tamam.
Gel abi yürü. Silahını al gel. Savaşa gidiyoruz.
Hani nerede silah? Ha.
Gel abi.
Kimle kapışacağız? Sana ateş edince canın gidiyor mu?
Bakayım gidiyor mu? Yok yok.
İyi.
Arkadaş ya bundan da belki.
Qweltix, open the door. FBI. Tamam, beyazları, görevlileri öldüreceğiz. Buradan kaçmamız gerekiyor. Ali neredesin ha?
Evet. O.
Lan mermim bitti.
R'ye bas abi.
Bunu niye ateş edemedim? Neye basayım?
R'ye.
Ha, ne bileyim ben.
Gel abi arkamızdan gel.
Ben yeniyim biraz. Olo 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 olo. Yürüyün yürüyün.
FBI geliyor beyler çıkın.
Open the door. FBI değiliz bu arada ama.
Abi bekliyoruz. Abi az sonra E'ye bas. Yukarıya çık abi.
Çıktım yukarı. Kime ateş edeceğiz? Ben hala anlamadım ama.
Abi mavi abi adamlar abi AC 2 adamlara atıyor. Yürü abi yürü yürü.
Bu kim?
Bu bizden pardon.
Ben de boşuna ateş ediyorum. Diyorum bu niye ölmüyor? <laughs> Nereye girdik ya? Allah aşkına burada ne yapıyoruz?
Abi şeye giriyorsun. Bu ne?
Girdin mi abi?
Neye girdim ben?
Buraya niye giremiyoruz içeriye?
Nereye gireceğiz?
Aha iyi aç. Yürü abi kaçıyoruz buradan abi kaçıyoruz.
Açamıyorum.
Gel. Zıpla.
Ha. Ha tamam geldim. Kaçıyoruz mu şimdi? Hapishanede miyiz biz?
Kaç kaç. Evet.
Heh. Basılı tutuyor.
Yeşil.
Ne?
Yeşil seçtim abi.
Dur ben de geldim. Kırmızı bir yere geldik Ali. Var mı yol?
Hı.
Buradan gidilmiyor Ali. Yanlış yola mı geldik? Geri dönüyorum.
Gel abi gel.
Şurayı deneyelim bakayım.
Açtım abi açtım burayı.
Açtım mı? Ben başka bir yere girdim. Ben nereye gidiyorum? <laughs> Herkes aşağıda kapışıyor.
Gir gel abi yeşile gel abi gir be.
Aa! Az daha ölüyordum be. Adamlar burada. Aa! Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Scary Elevator 2 isimli bir oyunu oynuyor olacağız. Yanımda Ali bana eşlik edecek. Yanında geldi. Niye ben nicklerini göremiyorum Ali senin?
Böyle ben de girmiyorum. Gel abi gidelim. Buran neymiş böyle? Gel abi gidelim.
Bilmiyorum.
Bin abi.
Gidelim.
Samet abi hazırlan.
Oo biz kalabalık olduk bir yanda, ne oluyor?
Abi bu ne? Ne oluyor acaba?
Hiçbir şey anlamadım ben.
Samet abi geri asansöre gel abi.
Teddy değil mi bu ya?
Abi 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 bundan kaç abi.
Neyden kaçayım?
Ondan abi bak yanınızda olan şeyden kaçıyoruz abi ondan.
Şu mavi şey mi diyorsun?
He.
Oh! Nereye kaçacağım?
İçeri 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 abi şu coinleri de al. Kaç kaç. Bura ne?
Buna saklanabiliyor muyum?
La geliyor geliyor geliyor. Abi kaç. Abi gel abi açıldı abi gel Samet abi.
Ne?
Açıldı kapı açıldı kapı. Ortaya gel abi ortaya.
Ortaya mı geleyim?
Ölme abi ölme ölme abi. Atla aşağı atla aşağı.
Ben nereye atlayayım?
Tamam abi kurtulduk abi.
Bu ne? Whippy!
Yipi bizi öldürüyor. Samet abi.
<laughs>
<laughs> Abi bekle. O oyuncu ha oyuncu ha.
Ya
Bakalım bu sefer ki kim gelecek?
nereye kaçacağız ki buradan?
Samet abi abi kaç asansörü kaç.
Lan bana bir şey oldu, ben domuz adam oldum. Aa ben milleti öldürüyorum lan.
Sen mi?
Ha?
Lan oğlum. Abi ben öldürme. Ben yukarıdayım.
Neredesin ki?
Sen oğlum.
Ali nerede? Ali.
Abi ben öldürme. Ben yukarıdayım gördün mü? O benim öldürme o benim. Ya.
Ya Ali. Herkesi öldürmeliyim Ali. Niye vuramıyorum? Aa bitti.
Neredesin abi?
Şuyum işte. Bak yanındayım.
Lan. Abi telif yiyebilirsin abi şarkıları kapat abi müziği kapat. Ahmet abi müziği kapat abi telif yeme.
Nereden kapatacağım?
Abi ayarlarda volume var onu kapat.
Ya oyunun sesi komple gidiyor.
Aa bu nasıl bir şeymiş lan?
Şimdi ne yapacağız? Tuvalete mi geldik?
O neydi abi? <laughs> Ne oldu abi? Diye angırı. La angırıyor abi. Altıma sıçtım.
Nerede bilmiyorum. Göremiyorum ki. <laughs>
<laughs> Bak abi yerde abi yerde. Ankara.
Kazandık mı yine?
Acaba bu sene ne gelecek dur bakalım. Eğlen.
İçimizden biri rastgele şey oluyor ya.
Büyük ihtimal abi. Ama abi dur sarıya iki kişi danıyor abi.
Ali bana bak, neredeyim?
Domuz adam nerede? Sektör 1 yazıyor abi.
Oo, hadi girelim.
Kırmızı düğmeye basma severim. Hatta abi.
Bir şey kovalıyor bizi galiba. Oh!
Ne kovalıyor? Ne abi ne kovalıyor?
Oh!
Abi asansöre bekle.
Ali kayboldum Ali. Başka bir yere gittim ya. Ha sen buradasın Ali.
Annemler he bu.
Şu turuncu benim.
Abi ete koşuyor.
Kim?
Salam biri.
Şimdi bir şey diyeceğim. Sadece müzik kapama yok mu ya?
Büyük ihtimal abi yok.
Neyse. Oyunun kendi müziği vallahi. Telif gelmez.
Abi telif geliyor abi. Bazıları abi şey müzik ya. Şarkısı. Adamlar çalıyor abi haberin olsun.
Hı?
Abi adam çalıyor bak abi görüyor musun? Elinde şey çalıyor salak.
Görmüyorum ki. Çok karambol.
Abi bak elim abi salağın birinin eline bak abi altı şey var.
Şuraya Twitch adresimi yazsam ban yer miyim?
Yersin.
Harbi mi diyorsun?
Abi yiyebilirsin. Abi ama istersen abi yaz belli olmaz.
Niye yiyorum kardeşim?
Bence abi yemezsin ama şey yapar büyük ihtimal. Bulurlar mesajını.
Ne bulsunlar? Kim bulacak? Kimden korkumuz var? <laughs>
Abi şey diyorum. Blur atar blur.
O ne ya?
Ne?
Nereye geldik ya?
Abi bura içeri gire. Aaaa! <laughs> At var. Samet abi <laughs> oraya mı çıktı?
Vallahi burası en iyisi. Kapıdan içeri giriyor ya asansöre. Direkt böyle bakıyor, sizi görüyor. Beni görmüyor. <laughs> Beni burada bulamaz ya. Hatta şöyle yapayım Ali ben. Ali beni burada hayatta anam. Ya niye düştüm ben?
Tamam. İçeri izleyek şöyle bakalım içeriden ne yapıyorlarmış mouse'la.
Ha, kazandık. Woohoo man. Kolaydı ya, eforsuz.
Abi ya kapat şunu, kapa kapat.
Ya Ali kapayınca oyunun sesi komple gidiyor.
Şunu diyorum abi kıza. Bize telif ettirecek.
Ben YouTube'a video attıydım. Onda da müzik çalıyordu. Telif vardı ama
Abi.
üreticisi izin veriyor. Çünkü oyunun kendi müziği.
Abi bu neymiş?
No!
O ne lan öyle?
Sarı bir şey.
Abi koşuyor, abi koşuyor, abi peşimde, abi peşimde.
Ya ben neden ben?
Abi, abi kızım bir bağırdı, yukarı çıktım.
Şşş. Şşş.
No problem. No problem o.
Şşş. Bizi bulamaz. Aa! Bize baktı gitti lan. Saldı bizi.
Bak öldüremez.
Acıdı halimize.
Yani.
Dolma süresi vardır. Aleykümselam.
Dur abi.
YouTuber Gurset. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz? SCP canavarlar oyunları diye bilmem ne bir şey. Umix. Vallahi anlamadım ki ben de. Bir dakika, bu ne? Kapı, kapa.
Geliyorum abi hemen. Abi bu ne? Lan timsah.
Wow, kapıyı kapa. Timsah varmış. Ne alaka? <laughs>
Sen neredesin abi?
Ben bir tane saklandım, bir kapı var, içine girip kapıyı kapadım vallahi Ali.
Valla Samet abi bilmiyorum, ben de şu abi ikimize Vistor abi.
Ha ben seni gördüm ortada koşuyor. Dur bakayım, biri takip etti, göremedim.
Lan.
Ha, YouTuber Kurset. Hoş geldin.
Yok ya, hatırlamıyorum.
Ha? Ali hala kovalıyor mu bu?
Yok in gel abi.
Gitmeyecek mi bu?
Abi ben kırmızı. Abi yanında hangi portal var?
Ne portal Ali? Ne ben gidiyorum bir yerlere. Bu ne, bir şey buldum. Bunu alamıyorum. Bu mu bağırıyor ya? Kaçın önümden. Bu kim ya? Lan ne oldu bana? Lan beni öldürdü mü bu? Ne alaka? Ben ne yaptım buna? Bu ne?
Abi burada fren kafa diye biri var.
Aa. Üniforma giydim Ali. Ben artık bilim insanıyım. Aa! Medkit var. Ay ay. Ali neredesin Ali? Gel iyileştireyim seni.
Tamam hemen gel. Abi ben de bir FBI olmam lazım. Ben neredesin?
Aa, bu ne?
Abi o ne?
Lan beyaz bir şey var. Ali, ha arkanda Ali.
Samet abi ben ne olsam?
Ha?
Aa, dur abi ben de şunu hemen FBI kıyafeti nerede?
Bu ne?
Tamam ben FBI'yim abi yürü.
Bak bende de el feneri var. Alo.
Yürü Samet abi.
Olay yerine yakınız amirim. Aa bak bak ileride görüyor musun beyazı?
Samet abi gel hele.
Aa dur bakayım. Lan birini öldür. Lan ne oluyor burada? Abo vurun vurun ona. Aa! Aç bakayım kapıyı.
Samet abi kaç geliyor abi kaç geliyor.
Kafayı yedi kafayı. Aa dur gitti. Yine timsah geldi. Buraya giremez. Aa burada burada Ali. Ali vur lan şuna bir şey yap. Dam üstünde. Gitti. Tam beni kovalıyor sandım.
Samet abi. Abi gel abi bak gel Samet abi.
Ha Ali Ali. Ali gel gel. Ali gel gel gel. Ali. Şş. Gel gel. Ali bak bunu kimse bilmez ha Ali. Bu canavar bizi burada hayatta bulamaz Ali gel. Oyunu bitirmeye gidelim. Oyundan sonra çıkıyorum. YouTuber Kurset kardeşim. Ali aşağıda bak ne var Ali. Ali! Niye ittirdin bizi?
Samet abi. Gel abi gel. Gir abi. Gir. Ben de aç. Ben de aç. Aa, ben de aç. Aç ben de aç. <laughs>
Aa, dur açamıyorum.
Sıkıyorum abi sen gel. Abi çektim kaç.
Nerede?
Kaç oran çektim.
Ben oradan gittim başka bir yere ışınlandım. Nasıl oldu bu?
Geliyorum abi ben de geliyorum.
Ama kayboldum ha. Hiç kimse yok, tek başımayım.
Abi geldiğinde neresin?
Vallahi bilmiyorum Ali, beyaz beyaz.
Ha?
Abi geriye bak görürsün beni. Bak Samet abi gel. Abi bak oyunun mantığını anladım gel hele.
Ha.
Bak abi diyor ki abi buraya girersen diyor abi bak. Abi gel burada.
Ha.
Bak abi tabelada abi yazan şey abi oluyor bak. Gel abi gir içeri.
Ne bu? Nereye geldik?
Bak abi şimdi burada abi yıldırım abi çarpacak bak yıldırım çarpacak.
Bize mi?
Ya bize.
<laughs> E biz nereye gideceğiz bu esnada?
Abi ses duyuyor musun?
Ha, duydum.
Alo bak. Alo <laughs> ses geliyor.
Ali burada hiçbir şey yok. Biz niye geldik buraya? Burada hiçbir şey yok.
Demek anlıyoruz Roblox oyun yapamıyor. O ne lan? Samet abi ses geliyor.
Bilmiyorum. Allah Ali ben şu mavi kapıdan yere gitmenin peşindeyim.
Abi yürü abi ses geliyor abi yürü.
Burası hiç çok tenha bir yer. Burası sıkıntı.
Ay her rahmetli abi.
Allah.
Samet abi gel öbür odaya gidelim abi. Gel diğerlerine gidelim.
Oğlum, demin bir sürü insan vardı. Nereye gitti bunlar?
Gel abi. Bu neymiş? Gel abi buraya gidelim. Abi burada değişik bir şey var. Bu ne?
Aha ileride sarı bir şey var. Bu ne? Ha, el feneri. Zaten var bende.
Bu ne abi? Sarı ne abi?
Bilmiyorum ki. Anlamadım ben de. Ne o sarı şey? Sarı sarı. Aha.
Bu ne lan?
Ali kaç Ali.
Abi abi. Her bölgede abi değişik yaratık var abi ya. Oyun mantığı.
Ali Ali ben kaçıyorum.
Buraya gidelim.
Burada ne var?
Burada abi tek göz var.
O tek göz. Tamam devam et.
Burada ne var?
Şuraya bak. Burada hiçbir şey yok Ali. Devam edelim. Sarı bir yeşil bir kapı var. Merdiven, bir merdiven daha.
Ne?
Lego. Ne alaka? <laughs> Ben de bir yere çıkacak sandım. Bura ne? Aa!
O ne?
Bilmiyorum.
Kaç Ali, Allah kahretsin.
Samet abi gel gel.
Senin peşinde Ali.
Odaya gel abi, odaya giremiyor, odaya giremiyor.
Girdi peşinden geldi. Ha, takip ediyor seni Ali. Senin gittiğin yerde valla.
Harbi mi?
Bak orada.
Abi ben çıkayım. Lan.
<laughs>
Kardeş bir salsana bir çık. Öldürürüm seni bak. Seni var ya, sıkarım bak. Senin bak sülalene de bak kıyarım hepsine. Samet abi şuraya gel de abi. Kaçak. Öldüreceğim lan seni buraya.
Ali ne yapıyorsun sen onun içinde?
Öldürüyor.
Nasıl öldürüyorsun? Neyle vuruyorsun?
Aa ben öldürdü abi. Yok abi bu oyunda işe yaramadı abi ya.
Lan Ali soktun beni buraya. Canavarın üstünde kaldım ha. Ha beni de öldürdü. Neyse gençler. Böyle işte. İzlediğiniz için sağ olun.